Şimdi size bir sorum var. Sizce sizin hayatınız benimkinden daha mı iyidir yoksa daha mı kötüdür? Bu sorunun çok net bir cevabı var ve hayır ben egoist değilim yani benim hayatım sizinkinden daha iyidir demeyeceğim. Böyle soruları hiç düşünmemelisiniz. Bundan kime ne ve bu soruyu cevaplamanın ya da bu soru üzerine kafa yormanın kime faydası var, ne faydası var? Yani bu videonun ana fikri birilerinin sizden daha iyi hayatının olması hiç önemli bir şey değil. Zaten sizden daha kötü hayatı olanları çok da umursamıyorsunuz. Kendinizi biriyle karşılaştırmak sadece zihninizi yoruyor ve gerçekçi olacak olursak yani fakir de olsanız, zengin de olsanız sizden daha da iyi, daha da kötü çok fazla insan var. Ama ben diyorum ki bunları hiç umursamayıp kendi hayatınıza bakıp kimseyle karşılaştırmayıp sadece kendinizi dünle karşılaştırmalısınız. Yani kendinizi bir önceki günden daha ileriye taşıyabiliyorsanız o zaman güzel. Onunla karşılaştırın. Karşılaştırma ama cidden yani mutluluğun hırsızı ama sosyal olarak da bir baskı olduğunu reddedemeyiz. Ama azaltmaya çalışın. Bakın daha mutlu olacaksınız. Yani kendinizi sadece dünle karşılaştırın. Çünkü en iyi hayat aslında sadece kendi hayatınıza odaklanarak yaşanıyor. İşin ironik taraflarından birisi de muhtemelen yani sen kendini başkasıyla karşılaştırıp imrenirken birisi de seninle kendini karşılaştırıp imreniyor. Keşke şöyle bir tane şey olsa da yani bir sayaç olsa da gösterse işte bugün 4 kişi sana imrendi, 10 kişi sana imrendi gibi. Tabii ki mümkün değil ama bayağı komik olurdu. Ama neyse yani yanlışlar ne kadar erken dönsen o kadar iyi. Şu andan itibaren öğrendin ki aslında başkalarıyla kendini karşılaştırmayı bıraktığın anda özgürleşiyorsun ve daha mutlu olma yolunda bir adım atıyorsun. Ve hayatta kendi yolunu çizip kendi hikayeni oluşturmaya başlıyorsun ki bence en önemli şeylerden birisi de bu. Yani bu hayatı yaşarken yapabileceğimiz en güzel şey bence farklı bir hikaye oluşturmak. Yani işte Furkan'ın hayatı gerçekten değişikti desin insanlar. Yani gerçekten iyiydi ya da gerçekten kötüydü demelerine gerek yok. Karşılaştırmasınlar kimseyle ama. Ama başkasının yolundan gitmemiş ya da başkasının çizdiği kariyer yolunu birebir takip etmemiş, başkasının hayatını birebir yaşamamış ve kendisi mutlu olmak için bir yol çizmiş. Uğraşmış, çabalamış. Zaten mutlu olmak için çizdiğin yolda uğraşıp çabalarsan mutlu oluyorsun. İlla ki o yolun sonuna gelmene, yani mutluluğu kapının arkasındaki bir şey olarak görmene gerek yok. Mutluluk o yolda giderken senin aslında yaşadığın her şey. O yüzden yani başkalarının çizdiği yollarda figüran olmak yerine kendi hayatında yıldız ol. Önceki güne göre daha mı parlaksın, daha mı az parlaksın ona bak. Sonuçta mesela güneş gündüz parlak, ay da gece parlak. Yani ayın güneşin daha parlak olduğunu düşünüp üzülmesi ne kadar saçma olurdu değil mi? Halbuki ay gece çıkıyor yani güneş gündüz yok. Sen de kendi hayatına bak. Senin hayatında A, B, C yok yani. Sadece sen varsın. Önemli olan ne kadar parlak oldun. Düne göre daha parlaksan mutlu ol yani. Daha az parlaksan da üzül, ağla. İyi gelir, o da iyi gelir. Böyle bir silkelenirsin, kendine gelirsin. Ne zaman birisinin sizden daha iyi bir hayatı olduğunu hissetseniz o an bu videoyu hatırlayın. Fark ettiğiniz anda yani. Aa evet şu an kendimi karşılaştırıyorum deyin. Ve bunun gereksiz olduğunu, sizi mutsuz edeceğini hatırlayın hemen. İlham almaya çalışın, karşılaştırmamaya çalışın, mutlu olmaya çalışın. Öyle. Ve Değerli Turizm'de takip edebilirsiniz. Görüşürüz. Böyle çekimleri çok seviyorum ama tabii ki yani kamerayı bırakıp gidemem. Kamerayı almak için geri geldim. Ben de kendimi daha fazla takipçisi olan insanlarla karşılaştırıp üzülüp ağlıyorum. Hayır. Düne bakıyorum, artmış diyorum. Umarım yarın daha fazla artar.